Yenilikçi iş fikirlerini dinlemek için Ankara Çayyolu Kampüsü'nden Nilsu Ataman'ı Ateş Savar isimli proje sunumu için sahneye davet ediyorum.
Ben Ankara Çayyolu Doğa Koleji'nden Nilsu Ataman ve size Ateş Savar projesini kısa haliyle ASP'ye sunmak için buradayım. Türkiye'de orman yangını istatistiklerine bakalım. 2024 yılı Ocak-Ağustos döneminde 2025 yılı Ocak-Ağustos dönemine göre orman yangınlarında yaklaşık %78'lik bir artışı var. Projemin ana fikrine geçelim. Ateş Savar projesi orman ve arazi yangınlarını insan müdahalesine gerek kalmadan tamamen otomasyon ile söndüren bir sistemdir. Hedef kitle ise tarım, ormanlık arazi sahipleri, belediyeler ve yerel yönetimler, kamu kurumları, sanayi ve enerji sektörleri, sigorta şirketleri. Proje ilerleyişinde ise müşteri Ateş Savar projesini uygulamak istediği arazinin ölçüsüne göre plan hizmet satın alır. Arazinin ebatına göre ekipman sayısı çıkarılır, ekipmanlar işbirlikçi firmalar tarafından üretilir ve ASP parçaların birleşimini ve hedef müşteri arazisine yerleşimini yapar. Burada ise bir arazi şeması var. Burada mavi yuvarlaklar termal ve kayıt kameralarını simgeliyor. Termal ve kayıt kameraları ise ağaçlarda ve dronların üzerlerinde bulunuyor. Kırmızı kareler ise yangın tespiti sensörler. Bu sensörler karbondioksit emiliminden ve salınımından yangını tespit ediyorlar. Bunlar da zeminden birkaç metre yükseklikte dış ortam koşullarına, yani ısıya ve rüzgara, afetlere dayanıklı. Çalışma prensibinde ise yangın başlıyor. Arazideki sensörler yangını detekte eder. Yangın uyarısı yangın havuzu istasyonu ve kullanıcılara mobil sistem aracılığıyla gönderilir. Kamera sistemi uyarı ve hareket algılama özelliğiyle kayda başlar. Drone tankını doldurur, sonra olay alanına boşaltır. En son dronlar yangın etkisiz hale geldiğinde kendi şarj istasyonlarına gidip şarj olurlar. Projede ağır yük dronları ham madde olarak vanadyum dioksit kullandım. Vanadyum dioksit elektriği ileten, ısıyı iletmeyen bir metaldir. Köpük tankları ve yangın havuzu manuel doldurulur. Kameralar ve sensörler güneş enerjisiyle şarj olur. Dronlar ise drone istasyonunda şarj olurlar. ASP dronları yalnızca arazideki bitkilere ve doğal yaşama müdahale etmekle kalmaz, aynı zamanda arazi içindeki yapılara da dıştan müdahale eder. Video kayıtlar sisteme otomatik kaydolur. Kayıtlar sayesinde cezai soruşturmalar başlatılabilir ve bilimsel veriler toplanabilir. Projenin kazanımlarında ise ekosistem ve canlı hayatı korunur, su ve enerji tasarrufu sağlanır, karbon salınımı azaltılır, bilimsel ve yasal veri toplanır, yangın tespit ve müdahale hızı artar. Projemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ateşi savurur, doğayı korur ASP.